Amerika'dan herkese yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Amerika'nın 1 liracısı, 1 milyoncusu olan Dollar Tree'yi gezeceğiz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Burada ne alırsan 1 dolar. Burası böyle bir mağaza, Dollar Tree. Bakalım içeride neler var. Gelin hep birlikte görelim. Burada böyle çikolatalar mevcut. Bunların tamamı 1.25'miş bu arada. 1 dolar değilmiş. Şöyle şekerlemeler. Bu şekilde bonibon 1.25. Şöyle brownie'ler mevcut. Böyle atıştırmalıklar tamamı 1.25. Şöyle kişisel bakım ürünleri, işte el kremleri, Dove'ın el kremleri varmış 1.25. Onlar da şurada deodorantlar, tıraş bıçakları, şöyle rolon, koltuk altı rolonlar. Yine duş jeli, şampuan bölümü de var burada böyle. El yıkama sabunlar var. Şöyle bir neymiş? El yıkama sabunu, sıvı sabun. 1.25'miş yine. Neymiş? Ballı. Şöyle küçük oyuncaklar var. Bunlar da 1 dolar. Oyuncak bebekler vesaireler. Yakında Noel yaklaşıyor. Burada böyle Noel için ürünler, kapı süsleri vesaire, duvar süsleri. 1.25. Burada piknik vesaire için plastik çatal, bardak, tabak. Plastik de değil daha doğrusu, karton ve kağıt çoğu. Tamamı 1.25. Şöyle masa örtüleri var tek kullanımlık. Burada insanlar pikniklere vesairelere giderken çok fazla bunlardan kullanıyorlar. 1.25. Her bir paket 1.25. Mesela şöyle tabak mevcut. Kaç tane varmış? 4 tabak 1.25. Şöyle bardaklar.
Bunlar bu arada sert plastik. Bunları evde de kullanabilirsiniz isterseniz. Şöyle kırtasiye süs ürünleri. Burada şöyle 1 dolar bunların tamamı. Hatta iki tanesi 1 dolar. Burada insanlar birbirlerine kart göndermeyi çok seviyorlar. Hala kart gönderiyorlar. Böyle işte özel günlerde, doğum günlerinde kart alıp birbirlerine yazıyorlar. İki tanesi 1 dolar. Çeşit çeşit. Bu bölümde vazolar var. Cam, çiçeklikler, vazolar. Yine ev için süs, dekorasyon ürünleri. 1.25. Şöyle süs. İpler var aşağıda, dekorasyon ürünleri, çiçekler. Şöyle hoş bir şey varmış. Bu bölümde puzzle'lar var. Yüzlük, 25'lik oyunlar var, boyalar var. Genelde puzzle. Şurada boyalar, oyunlar var. Boyama kitapları vesaireler. 1.25. 1 dolar 25 sent. Şu bölüm kedi köpek maması, ödül mamaları mevcut. Tamamı 1.25. Şöyle bir köpek ödül maması 1.25. Bunlar da öyle 1 dolar 25 sent. Köpek ödül mamaları. Şurada oyuncakları var yine aynı fiyattan 1.25. Burada fırçalar var, boya malzemeleri, ev dekorasyon, yapım malzemeleri bunlar da. Tabii çok fazla bir şey kalmamış. Dollar Tree'lerde sabah çok erken gelmek gerekiyormuş. Her gün bulacağınız ürün, yani bugün bulduğunuz ürünü yarın bulamayabiliyormuşsunuz. O yüzden sabah erken gelip alışveriş yapmak gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi rafta neredeyse hiçbir şey kalmamış. Hepsini almışlar neredeyse. Burada lambalar, ampuller var. Işıklandırmalar, telefon kılıfları, kalemler. Güzel kalemler varmış bu arada. Şöyle aydınlatmalar, prizler. Şurada mumlar var yine. Şöyle bir mum. 1.25'miş. Kokulu mumlar. Şunlar var. Bu bölümde de bardaklar var. İşte buraya yeni geldiğinizde Dollar Tree'den işte evinize bardak, tabak alabilirsiniz. Bence çok uygun. İşte su bardağınızı gelir alırsınız. Bir de istediğiniz kadar. İşte 2 tane alırsınız mesela. Veya 3 kupa alırsınız. 2 kupa, yemek tabakları. İstediğiniz kadar alın.
Ne kadar ihtiyacınız varsa işte plastik sürahiler. Bence buradan bunları temin etmek en mantıklısı. Yeni geldiğinizde, ilk gelindiğinde. Bak şöyle ikili plastikmiş ama bu. Tercih etmeyebilirsiniz tabii. Bunların da tanesi 1.25. Tüm tabakların, bardakların hepsinin. Çamaşır suyu gibi deterjan bölüm burası. Bunlar çamaşır suyu sanıyorum. Bilemedim ne olduğunu. Yumuşatıcılar. Böyle temizlik malzemeleri. Deterjanlar. Bunların hepsi gördüğünüz gibi 1.25. İşte banyo temizleme. Şöyle. Cam sil. Şöyle Ajax'ın artık nasıl okunuyorsa. Deterjanı 1.25. Bunların hepsi limonlu, yeşil limon, portakallı her türlü varmış bu arada. Bunlardan da alabiliriz şimdi. Sepetime ekleyeceğim birkaç tane bazı şeyler. Bu bölümde süpürge, temizlik malzemeleri mevcut. Paspaslar işte. Pompa. Nedir bunlar? Şöyle beşli, 2, 4, 6'lı bulaşık süngeri. Yine böyle lavabo, tuvalet temizliği için ürünler. Bunlar da 1.25. Eldivenler, yine mutfak havluları. Şöyle askılar var bakın. İki tanesi, iki tane askı 1.25'miş. Şöyle sepetler var. Çamaşır sepeti. 1.25. Burada arkamda streç filmler, folyolar mevcut. Şöyle tek kullanımlık alüminyum tepsiler. Şurada saklama poşetleri var. Ağzı kilitli olanlardan. 8 adetmiş. Yine saklama torbaları sandviçler için. Sebze, meyve için. Çöp poşetleri. Orta boy gibi bir şey bu galiba aynen. 1.25 bunlar da.
Şurada peçete, tuvalet kağıdı, havlu kağıtlar var. Şöyle iki tane, bir tane tekli 1.25. Şöyle 140 yapraklı havlu kağıt. Yine 1.25. Paket kağıtlar, selpaklar mevcut. Yine plastik tabak, bardak. Ama bunların 1.25 arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Burada galiba servis örtüleri mi bunlar? Yok kaşık çatal altlığı bu çekmeceler için, mutfak çekmeceleri için altlık. Bunlar 1.25'miş. Şurada soslar var. Barbekü galiba. Ballı, işte orijinal turşular var şöyle 1.25 salatalık galiba. Evet. Konserveler. Domates salçası gibi domates sosu. Yine bunlar da 1.25. Gördüğünüz gibi makarnası, ıvırı zıvırı, ranch sos, salata sosları. Yani buralardan da rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Şu markayı her yerde görüyorum burada mesela. Bu markayı alıp tüketebiliriz. Yani evet 1.25 bazen şey oluyor. Acaba çok mu kötü, çok mu kalitesiz ürünler de bu kadar ucuz diye düşünüyoruz. Çok kalitesiz ürünler de var evet. Yani bayağı kalitesizler var. Ama biraz zaman geçirirseniz burada aralarından iyilerini bulup kullanabilirsiniz. Yani bakın burada Cheetos'un makarnası var mesela. Peynirli makarnası. Biraz önce gördüğünüz Ajax'ın temizlik ürünü var. Dove'ın kremleri var. Şöyle pirinçler. Kaç grammış pirinç? 2 libre diyor. O da işte ne kadar yapıyor? 900 gram kadar mı yapıyor? Öyle bir şey. 1 kiloya yakın. Gayet iyi. 1.25'e. İşte Meksika fasulyesi, beyaz kuru fasulye, siyah fasulye de var yine aynı fiyatlara. Yine konserveler. Yine burada da soslar var. Ketçap, mayonezler, hardal vesaire burada. Fındık ezmesi, fıstık ezmesi mesela şöyle ezme, ballı. 1.25 yine. Bu Üzüm pekmez, hardal vesaire. Yine burada donmuş ürünler var. Bunlar da 1.25. Buradan mesela hazır makarna var. Burada börek gibi ürünler var. Şöyle köfteli makarnalar var. Donmuş ürünler. Pizza var. 1.25'e pizza. Buyurun. Hazır burger var şurada. Hamburger. Donmuş sebzeler var. Mısır. Burada biber var. Doğranmış. Yine waffle var. Dondurulmuş waffle. Yani bunlardan da alıp tüketebilirsiniz. Tabii yine dediğim gibi aralarından iyi olanı bulmanız lazım. Hangisi iyidir? Böyle sosisleri var koca koca. 1.25. İyi olan markayı tutturursanız eğer neden olmasın. Burası içecek bölümü, yine gördüğünüz gibi bir şey kalmamış. Dediğim gibi sabah gelmek lazım. 1.250 Pepsi Cola 1.25. Yani 1,5 litre değil, 1 litre 250 milim. Coca-Cola öyle yine aşağıda da var. Light var, Zero var. Böyle içecekler, meşrubatlar. Dörtlü su, 4 adet. Küçük su, 50'lik. Burası da atıştırmalık. Cipsler, Lay's, Cheetos. Bu tarafta işte bisküviler mesela şöyle bir. Bayağı da büyükmüş. 1.25 bu da. Şöyle Oreo var, 4 paket. Dörtlü diyor. Kaç adet toplam bilmiyorum. 4 büyük adet galiba. Evet. 1.25. Bisküviler vesaireler. Şurada büyük işte atıştırmalıklar yine krakerler. Bayağı da büyükmüş bu arada. Burada yine daha büyük cipsler. Bunlar da 1.25'miş. Burada 1 dolar 1.25 arası değişiyor birçok ürün. Tabi aralarında 3-5 dolar olanlar da var. Ama bizim gezdiklerimizin hepsi 1-1.25.